Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu video köprüden son çıkış üzerine olacak. Yani köprüden önce son çıkıştayız. Eğer sonuca ulaşmak istiyorsan, başarıya ulaşmak istiyorsan bu videoyu çok dikkatlice dinlemen gerekiyor. Bugünkü konumuz paragraf olacak. Çünkü sınavın anahtarı kesinlikle ama kesinlikle paragraf. Paragrafta iyi ve hızlıysan sen aslında başarıya ulaşacaksın. Fakat paragrafta bu ilk söylediğim şeylerde iyi değilsen o zaman işin açıkçası çok zor. Diğer derslerden seni zor anlar bekliyor. Diğer derslerden büyük bir fedakarlık yapman gerekiyor. Şimdi şöyle bir senaryo kuralım. İlk başta ben diyeceklerimi söyleyeyim. Sonra biraz yine üzerine neler yapabileceğimizi konuşacağım. Sınava girdin. elli beş dakikada paragraf çözdün. otuz beş net yaptın diyelim. Hatta iyi bir net yaptın ama elli beş dakikada yaptın. Ama başkası girdi, B öğrencisi ve otuz beş neti kırk dakikada yaptı. Dolayısıyla senin önüne on beş dakika geçmiş olacak. Diğer testlere ki çoğu kolay olacak, on beş dakika senden önce başlamış olacak. Yani bu şu anlama geliyor. Sınava aynı anda başlamıyorsunuz. O senden on beş dakika önce sınava başlıyor ya da bir başka bakış açısıyla sen on beş dakika sonra sınava başlamış oluyorsun. Bunun nasıl büyük bir dezavantaj olacağını anlatmama gerek yok sanırım. Dolayısıyla bir kere sınava çok çok az bir zaman kala ki üniversite sınavına değil mi? Mart, Nisan, Mayıs. Yani önümüzde üç ay kaldı diyebilirim. Hani küsuratları saymazsak hadi diyelim ki dört ay. Dolayısıyla gerçekten köprüden önceki son çıkış. K P S S bir iki ay daha fazla süre var. Fakat onun için de yine köprüden önce son çıkış. Bu son çıkışta seni başarı bekliyor. Eğer o çıkışı bulabilirsen. Fakat çıkışı bulamayıp yoluna devam edersen o zaman dediğim gibi bu sınavda başarısız olma ihtimalin artacak ya da diğer derslerden çok ciddi bir anlamda fedakarlık yapman gerekecek. Onlardan sen paragrafta iyi olmamanın bedelini ödemiş olacaksın. Şimdi az önce de vurguladığım gibi paragraf bu sınavın bel kemiği, omurgası, kilidi, anahtarı artık ne diyorsan de hiç fark etmez. Çünkü gerçekleri sözcüklerle değiştiremezsin. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Şimdi öncelikle eğer bir paragraf rutini oluşturmadıysan ki ben hep ifade ediyorum bu kitapta tamamen onun üzerine kurulu, paragraf bir antrenman gibidir. Nasıl başarıya ulaşacaksın? Her gün antrenman yapacaksın. Her gün bir antrenman yapacaksın ki birazdan işin mantığını sana anlatacağım. Ve bunun sonucunda belli bir süre sonra sen kendini paragrafta geliştiğini fark edeceksin. Ki bu anlamda on iki günlük bir paragraf kampı oluşturmuştum. Ve o paragraf kampının başına şunu söyledim. Evet, bu videonun, bu kampın başlığında taktiklerle paragraf yazıyor. Aslında bir şey itiraf edeyim dedim.
Bu bir çalışma programı. Taktiklerden ziyade burada odaklanman gereken, sevinmen gereken ve senin için açıkçası öncelikli olan şey buradaki program kısmı. Sana bir çalışma programı sundum. O çalışma programına göre hareket etmen gerekiyor ki uzun bir süre sonra sen bu antrenmanlardan en fazla verimi alabilesin. Eğer sen çözüyorsun, çözüyorsun, çözüyorsun ama yapamıyorsun. En çok gelen soru bu ya. Hocam çözüyorum. Gerçekten hocam iki kitap bitirdim, üç kitap bitirdim. Hocam şunları bitirdim ama olmuyor. İyi de nasıl çalıştın? Nasıl bir çalışma programı ile sen paragrafa başladın? Bir kere onu analiz etmen gerekiyor. Ben şunu net söyleyebilirim ki paragrafa bir antrenman gözüyle bakacaksın. Bir çalışma programı eşliğinde çalışıyor olman gerekiyor. Onda mantığı şu ki bu kitapta da zaten bunu ifade ediyorum. Diyorum ki öncelikle soru tiplerini belirliyoruz, tamam mı? Mesela ben on iki tane farklı soru tipi belirledim. Ve şöyle başlıyoruz. Bu soru tiplerinin içerisinde birinci sırada ana düşünce var. İkinci sırada yardımcı düşünce var. Ondan sonra böyle sırasıyla gidiyor. Şimdi öncelikle şunu yapmak gerekiyor. Bir paragrafa çalışmaya başlarken ya da çalışma programı belirlerken öncelikle ana düşünceyle başlayacağız. Ben yirmi yirmi beş dakika ana düşünce sana anlatıyorum bu kitapta ve o kampta. Sonrasında dedim ki sen bu ana düşünceyi yapana kadar, evet ben hatalarımı minimize ettim. En az sayıda hatayla artık ben ana düşünceyi halledebiliyorum diyene kadar bununla ilgili soru çözmen gerekiyor. O gün belki kırk tane, ikinci gün kırk tane daha, üçüncü gün kırk tane daha. Yani evet on iki gün aslında senin birinci konuda üç gün ayırman gerekiyor. Dolayısıyla o on iki gün değil yirmi yirmi bir gün olmalı. Sen ana düşünceyi üç gün sonrasında gerçekten rahatlıkla hallediyorsun. Evet, kampı seyrettin, çok kısa, yirmi dakika, yirmi beş dakika, otuz dakika. Benim gözümden sorular nasıl çözülür bunları izledin ve devamında kendi paragraf soru bankandan ana düşünce sorularını tamamen bitirmiş olman gerekiyordu. Sonra ikinci başlığa geçebiliriz. Yardımcı düşünce anlatıyorum. O da otuz dakika, otuz beş dakika, kırk dakika ki örnek sorular var, öyle süre uzuyor. Yoksa sana anlatacaklarım on beş dakika. Anlattım, anladın. Hemen oturuyorsun onunla ilgili o gün kırk tane, sonra kırk tane daha, sonra kırk tane daha. üç gün daha ayırdın, yüz yirmi tane soru çözdün. Ortalama zaten soru bankanda da bu kadar soru vardır. Artık sen üçüncü konuya geçebilirsin. Yani sıradaki paragraf soru tipine. İşte bu şekilde ilerleyeceksin ve takriben yirmi yirmi bir günde bu işi eğer böyle yaparsan, her gün uygularsan bitirmiş olursun ve gerçekten o sırada yaptığın hataları fark ediyorsan, analiz ediyorsan, geriye dönüp bakıyorsan, nerede ne yanlış yaptım, nerede neyi kaçırdım bunları fark edebiliyorsan o yirmi bir gün sonrasında sen paragrafta bir eşik atlarsın. Ama rastgele deneme aldın, başladın çözmeye. Karışık soru tipleri var. Çözüyorsun. Çok güzel. Aldın soru bankasını, bir gün on tane ana düşünce, o gün on tane yardımcı düşünce, sonra beş tane boşluk doldurma vesaire. Çözdün. Hasbelkader. Yalap şalap çözdün gittin. Hiçbir verim alamayacaksın. Öncelikle bir tane kitap belirledin ya kendine. O kitabı mutlaka bu şekilde sırasıyla çözmüş olman gerekiyor. Soru tipine odaklanıyorsun. üç gün hallediyorsun. İkinci soru tipi üç gün. Sonra zaten diğerleri muhtemelen bir gün, bir buçuk günde bitirecektir.
Bu şekilde ilerlediğinde sen aslında o kitaptan maksimum verimi almış oluyorsun. Ama dediğim gibi beş tane ondan, on tane ondan, yirmi tane ondan ve cevaplara bakmadan, analiz etmeden devam et. Bu işi yalap şalap yaptığını, ciddiye almadığını, üstünkörü geçtiğini gösterir. O zaman doğru bir şekilde işe başlayan, doğru materyalleri edinmiş, doğru bir şekilde koşan, azimli, her gün bu çalışmaya çıkan biriyle yarışma şansın olmayacak. Dediğim gibi sınavı kazanma şansın da asla olmayacak. Asla kısmı çok iddialı olabilir ama ben açıkçası böyle görüyorum. Sayısal derslerdeki hocalarınız bile bence açıkça bunu söyleyecektir. Paragrafta iyiysen başarırsın. Paragrafta iyi değilsen ee, sen kazanamazsın. Antrenman taktiğinin mantığı ve çalışma programının aslında özü bu. Bu şekilde yapmış olman gerekiyor ve şu anda artık köprüden son çıkış. Yani bu aralar eğer paragrafta kötüysen bunları yaptın yaptın. Bunları yapmaya başladın yapmaya başladın. Yapamadın, üzgünüm. Bu sene senin için bir kayıp. İster Y K S olsun, ister K P S S olsun, ALES olsun. Senin için büyük bir kayıp. O zaman sen artık seneye odaklanmalı. Yazın bu dediklerimi tekrar baştan yapmalısın. E o zaman ömründen gitti bir sene. Düşünsene, bir sene gitti ömründen. Bir sene üç yüz altmış beş gün gitti. üç yüz altmış beş gün daha fazladan bu stresi çekmek zorunda kalacaksın. O yüzden köprüden önceki son çıkışı kaçırma. Sakın ha kaçırma. O köprüye gitme. Tamam mı? Gitmek zorunda da kalma çünkü geri dönüşü olmayacak. Bununla birlikte hocam hangi saatlerde ben soru çözmeye başlamam gerekiyor? Paragrafı sen sınavda da ilk başta odaklanman ve çözmen gereken öncelikli listeni aldın ya. Dolayısıyla sınavda onda on buçukta başlayacak. E o zaman şuradan şu sonuca ulaşmamız lazım. Sabahın ilk saatlerinde ilk çözmen gereken test paragraf. Çalışman gereken konu paragraf. Dolayısıyla her gün yirmi yirmi beş tane artık bu süreçte soru çözüyor olman gerekiyor ve bunu sabah kalkar kalkar yapacaksın. Yani ilk önceliğin paragraf olacak. Paragrafla güne başlayacaksın. Ama ben hocam beş saat matematik çalışacağım, üç saat tarih çalışacağım, iki saat coğrafya çalışacağım, sonra paragraf. O zaman hiçbir verim alamayacaksın. Ya da şu anda on ikinci sınıf öğrencisin. Hocam ben götürdüm sınıfta, testte, derste vesaire çözeceğim. Yine bir verim alamazsın. Evdeyken, sakinken, güne tam böyle zinde başlamışken en saf olduğu anda beyninin senin paragrafa odaklanman gerekiyor. Onun dışında dediğim gibi odaklanman çok zor olur. Oradan alacağın verim de maalesef çok çok az olur. Bu da yine dikkat etmen gereken bir başka husustu. Bunun dışında hocam süre tutmalı mıyım? Evet, artık bu saatten sonra süre tutman gerekiyor. Ben öğrencime diyorum ki bak şu anda süreye odaklanma, tamam mı? Ama bu yazın çalışmaya başlayanlar için, Kasım'da başlayanlar için, Eylül'de başlayanlar için, hadi Aralık'ta başlayanlar için. Ama artık Şubat, Mart'a geldik. Artık senin Süre tutman gerekiyor, tamam mı? Süre çok önemli. Çünkü çözüyorsun. Az önce bir örnek verdim. elli beş dakikada altmış dakikada çözüyorsun. E iyi de kırk dakika çözenle sen nasıl mücadele edeceksin? Onun rakibi değilsin ki. Sen bırak onunla rakip olmayı. Ya onun klasmanında değilsin ki. Yetişemezsin, yaklaşamazsın. Onun koştuğu alanda, maratonda senin hiçbir yerin yok. Dolayısıyla senin de süre olarak hızlanman gerekiyor. Yoksa sakin bir zamanda altmış dakikada, altmış beş dakikada, yetmiş dakikada herkes otuz beş net yapar. Türkçe zor değil. Ama yapmanın bir anlamı kalır mı? Asla kalmaz. Dolayısıyla artık bu saatten sonra süre tutacaksın. Atıyorum yirmi beş soru çözüyorsun ama kırk dakika çözüyorsun. Diyeceksin ki benim bir sonraki hedefim otuz dokuz dakika. otuz dokuz dakika hedefini koydun ya. Sakın ha bak yirmi yirmi beş otuz dakika hedefini koyma. Başaramadığın için mutsuz olacaksın. Bu psikoloji sürecinde yönetememiş olacaksın. O yüzden adım adım, gıdım gıdım, tamam mı? Bir beyit vardır. Hababam sınıfından duymuşsunuzdur. Tizi reftar olanın payine damen dolaşır. Erişir menzili maksusa aheste giden. Yani işi acele olanın bir an önce ben şuraya ulaşmam gerekiyor diyenin ayağına paçaları dolaşır. Ama yavaş yavaş aheste aheste güçlü adımlarla hedefine doğru yürüyenler amacına ulaşır. O yüzden kırk dakikada çözüyorsun. Tamam, diyeceksin ki benim yarınki hedefim otuz dokuz. otuz dokuza mı ulaştın? Diyeceksin ki bir hafta içerisinde hedefim otuz sekiz. otuz sekize mi ulaştın? Artık hedefin otuz yedi. Bunu yapmak için çaba göstereceksin. Adım adım otuz altı, otuz beş şeklinde ilerleyeceksin. Böyle küçük hedeflerle başarıyı da tadarak, tamam mı? Yoksa kırk dakikada çözüyorsun, otuz dakika hedef koydun. İyi de çözemedin. Belki de iki ay, üç ay boyunca otuz dakika göremeyeceksin. O zaman bu seni psikolojik olarak çökertir ve böylelikle başarıdan alacağın haz ve motivasyonu da büyük bir oranda kaybetmiş olacaksın. Hep söylüyorum, çalışmak kadar, odaklanmak kadar, zeka kadar, çalışma programı kadar, senin mantığın kadar psikoloji de çok çok önemli. Psikolojini sağlam tutarsan, ufak ufak başarılarla kendini motive edersen, evet motivasyonu taze tutarsan sen ilerlemeye daha büyük cesaret duyarsın kendinde. Daha büyük adımlar atmak için her zaman enerjin olur. Ama büyük hedefler koydun, kısa vadede ulaşamadın. Dolayısıyla bu mutsuzluk seni dibe doğru çekecektir. Dolayısıyla özetle diyorum ki köprüden önce son çıkış. Lütfen ama lütfen artık bu noktada hemen altını çiziyorum. Artık kaybedecek hiçbir vaktin yok. Hiçbir günün yok fazladan. Bir çalışma programına başla ki videonun açıklama kısmına on iki günde taktiklerle paragraf kampını bırakıyorum. Ama tekrar söylüyorum, taktik kısmını boş ver. Bir çalışma programı yirmi bir günlük kendine lütfen irade programı belirle. Ve dediğim gibi ana düşünce, yardımcı düşünce gibi böyle kapsamlı konuları üç güne dört güne yay. Anlayana kadar bütün kitabındaki o soruları bitir ve ondan sonra sıradaki soru tipine geç. Bu şekilde yirmi bir gün kendine ayır. İnan ki yirmi bir gün sonrasında sen kendinde o farkı hissedeceksin. Paragrafta belli bir eşiğin üstünde olacaksın. Bu da seni sınava iki üç ay kala mutlu edecek. Bu video hem Y K S hem de K P S S girenler içindi.
Umarım faydası olmuştur. Kafanızda takılan şeyler varsa lütfen yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Çünkü bundan sonraki süreçte artık psikoloji, bu işi yürütmek, bu işi devam ettirebilmek, her şeyi sakince gözlemleyip ona göre doğru kararlar almak çok çok önemli. Dolayısıyla daha sık video çekeceğim. Ne konuda gelsin? Hocam şurada kafamız karışıyor, şu konuda da bir açıklık getirir misiniz tarzında fikirleriniz, düşünceleriniz, önerileriniz, istekleriniz olursa yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Tek tek hepinize döneceğim. Orta uzunlukta bir video ama köprüden önce son çıkış olduğunu anlaman, hatırlaman için bence yeterli. Umarım bu işin ciddiyetini anladın. Daha fazla kaybetmek istemiyorsan ve iş işten geçti dememeleri için kendin de bunu demek zorunda kalacaksın. Lütfen bu dediklerimi dikkate al ve hemen programa başla. Kendine iyi bak, hoşça kal. Seviliyorsun ama çalışırsan daha çok seveceksin. Bunu da unutma.